Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Hintlilerin güzellik sırrı olan, hani şöyle hepimizin canını sıkan cilt sorunları vardır ya, işte tam da onlardan kurtarıcı olarak ilk uygulamada mutlu olacağımız, yüzümüzü tebessümlendirecek sonuçlar almamızı sağlayacak, cildimiz kısa sürede bebek gibi olacak. Peeling etkisi sayesinde kan akışını hızlandıracak, cildi esneklik kazandırıp yaşlanma karşıtı cilt tahrişlerini giderici, canlılık katarken ciltteki istenmeyen tüyleri de tamamen kurtarıyor arkadaşlar. Benim şöyle kırmızı mercimeğim var. Hepimizin evinde vardır. Kırmızı mercimeği ben sürekli alışveriş yaptığım aktarıma öğüttürmüştüm onu, un haline getirttiydim. Kırmızı mercimek unu yoksa evinizde bu aşamada yapmak istediğinizde hemen şöyle bir tatlı kaşığı kadar havanda ya da öğütücüde güzel bir ezin bunu. Sonrasında bir elekle ya da bir süzgeçle eleyip un haline getirin. Şimdi burada kullandığım malzemelere gelince yarım yemek kaşığı mercimek unu, yarım yemek kaşığı mısır unu, 2 tane badem ekliyorum. Badem yoksa ceviz ya da fındık da ekleyebilirsiniz. Bunlar da cildimize inanılmaz derecede nem katacak ve cildimizi besleyici etkide olacak. Şimdi bu üç toz olan malzemeyi güzel bir birbirine geçmesini sağlamak için karıştırıyoruz ve bir yemek kaşığı dolusu da süt ekleyip iyice bir karıştırdıktan sonra en son malzemeyi eklemeden bunu bu şekilde 15 dakika bekletiyoruz. Cilt bakım rutinimize mutlaka eklememiz gereken altın değerinde olan bu tarif, cildinize uyguladığınızda bakım kürü şeklinde vereceğim ben bunu size. Birazdan nasıl uygulanıyor onu da aktaracağım. Herkesin imreneceği bir cildi almanızı sağlayacak. Hatta profesyonel kolajen maske ürünleri kadar etkili sonuçlar alacağınız, yaşlanmayı geciktirici, var olan tahribatı yani kırışık, sarkma, leke, izler bütün bunları giderirken bir de yüzümüzdeki tüylerden de kurtulmamızı sağlayacak. Tüm bu sorunları sağlarken cildimizin de nemlenmesini ve cildimizi daha böyle derinden nemlendirici mükemmel bir Hintlilerin güzellik sırrı maskesi. Şimdi bunu bu şekilde 15 dakika bekletirken diğer taraftan bunu nasıl uygulayacağız? Bunu tam 10 gün boyunca gün aşırı uygulayacağız. Ve cildimizde 15 dakika kalacak. 10 günde tam 5 defa kullanmış oluyoruz ki bu maskeye geçmeden önce sizlerden ricam bir selfie çekip kendi fotoğrafınızı alın ve 10 gün sonra tekrar bir fotoğraf daha alın ve iki fotoğraf arasındaki farkı gördüğünüzde sizler de gözlerinize inanamayacaksınız. 15 dakika sonucunda şöyle yarım çay kaşığı zerdeçalımı da ekleyip güzel bir karıştırıyorum.
Şimdi bunu nasıl uygulayacağız? Dekolte bölgemizden boynumuza doğru parmak uçlarımızla nazikçe masaj yaparak cildimize güzel bir uyguluyoruz. Her bir bölgeye 1-2 dakika masaj yapıyoruz. Tüylerin ve kırışıkların izlerinin olduğu bölgelere ikişer üçer dakika masaj yaparak cildimize uygulayacağız. Cildimizde 15 dakika kalıyor. 15 dakika sonucunda ellerimizi ılık suyla ıslatıyoruz ve cildimizden peeling yaparak bu maskeyi bu şekilde cildimizden arındırıyoruz. Göz çevresi hariç, o şekilde söyleyeyim, göz kapaklarına ve göz altlarına girmemeye çalışın. Bunu güzelce cildinize uyguladıktan sonra muhteşem değişimi sizler de göreceksiniz. Sonuçlar gerçekten inanılmaz. Cilt tonunuzu açacak, lekeler gidecek. Daha ne olsun, öyle değil mi arkadaşlar? Evet, bu şekilde bakın. Şimdi bunu cildime güzel bir uyguluyorum. Her iki elime de uyguluyorum ve daha sonrasında bunu şu an lavabo olmadığı için bir ıslak mendil yardımıyla siliyorum. Ve ilk uygulamada siz de göreceksiniz, müthiş bir fark oluyor. Tamamen pürüzsüz, cam gibi porselen etkisinde bir cilt. Evet, her tarifimde söylediğim gibi bu tarifimi de lütfen sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Eğer buraya kadar izlediyseniz kimler selfie çekip de bunu bakım rutinine dahil edecek, bana altta yorumlar bölümünde yazarsa çok mutlu olurum. Bildirim butonunu lütfen aktif edin. Bu gibi güzel tariflerimden ilk siz haberdar olun diye. Ve bileğinizin iç kısmına sürüp şöyle 15 dakika alerji testi yapmayı ihmal etmeyin. Herhangi kızarıklık, kabarma, şişme, kaşıntı vesaire gibi sorunlar olursa kullanmayınız. Malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyetiniz varsa lütfen bunları kullanmayınız. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum beğenirsiniz. Lütfen beğeni, yorum ve isteklerinizi dile getirmeyi ihmal etmeyiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Bakın farkı görüyorsunuz. Ellerimde pırıl pırıl bu şekilde.